Merhaba, ben Füsun Erbatuk. Oriflame'de Sıfır Executive ünvanındayız. Türkiye'nin de iki numaralı direktörleriyiz. Oriflame'e yıllar önce başladığım zaman harika bir düzen vardı. üç ayda ünvan alıyorduk ve sonra o heyecanla hemen bir sonraki ünvan için hazırlıklara başlıyorduk. Her şey o kadar hızlı ilerliyordu ki bulunduğumuz sitede ünvan almayan insan yoktu. Birçok Oriflame danışmanları, marka ortakları birçok ünvan alıyorduk. Sonra altı aylık dönemlerle ünvan almaya başladık. Tabii o dönem de çok güzeldi. Hep düşünüyordum. Tekrar böyle çok hızlı üç ayda ünvan alabileceğimiz bir dönem daha olsa diye. Ve çok şükür öyle bir dönem geldi. Duydunuz mu? Bence harika bir fırsat. Burada başarı planımızda hangi noktada olmak istiyorsanız o noktayı şimdi belirleyin. Direktör mü olmak istiyorsunuz? Altın direktör mü? Elmas direktör mü? Bu başarı planında yerinizi seçin ve hemen harekete geçin. Şimdi üç ay içinde direktör ünvanınızın üç ayını tamamladığınızda ünvanınızı alıyorsunuz. Üstelik kazancınızın da ilk yarısını alıyorsunuz. Sonra bir üç ay daha kazancınızın tamamını almış oluyorsunuz. Bence şimdi çok güzel bir dönem. Direktör olmak çok kolay. Beni o kadar çok heyecanlandırdı ki bu fırsat dönemi. Ekibimde ve bütün Türkiye'deki bütün marka ortaklarımıza diyorum ki hadi şimdi hareket edelim. Şimdi ekibimizde kimlerle el ele yürümek istiyorsak onları bu ay seçelim. Seçelim ve onlar direktör olurken siz altın direktör. Onlar lider olurken siz direktör. Onlar daha fazla sayıda direktör sayısı sağlarsanız elmas direktör. Şimdi seçin ünvanınızı, hemen başlayın. Başladığınız zaman ne kadar keyifli, ne kadar güzel, ne kadar kazançlı bir işin içinde olduğunuzu çok daha iyi anlayacaksınız. Her ünvan beni çok heyecanlandırıyor. Bu yıl ben de bu heyecanın içinde inşallah yeni ünvan hazırlığındayım. Başarılar diliyorum.